Her gün yeni bir vergi ve zam haberi alıyoruz maalesef. Ek motorlu taşıtlar vergisi, Ek M T V de bunlardan biri. on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayımlandı ve yürürlüğe girdi. iki bin yirmi üç yılında ödediğiniz motorlu taşıtlar vergisi kadar, tüm yıllık motorlu taşıtlar vergisi kadar tekrar bir M T V motorlu taşıtlar vergisi ödemek durumunda kalacaksınız. Resmi gazetede yayımlanan kanun bunu diyor. Bu motorlu taşıtlar vergisi ödemesi iki taksit halinde olacak kural olarak. Aynı zamanda yeni bir araç alırsanız iki bin yirmi üçün sonuna kadar yine motorlu taşıtlar vergisi ödemeniz söz konusu olacak. Bunun anayasaya aykırı olduğu iddia ediliyor, iddia ediyoruz. Bunun hakkında da konuşacağız. Gelin bakalım ek motorlu taşıtlar vergisi ne ifade ediyor, nasıl ödenecek, kim ödeyecek, hangi şartlarda ödenecek, ödememek mümkün mü, dava açmak mümkün mü? Bir irdeleyelim. Soru cevap gidelim. Ek motorlu taşıtlar vergisi hangi araçlar için alınacak? Motorlu taşıtlar vergisi hangi araçlar için ödeniyorsa aynı miktarda olmak üzere ek motorlu taşıtlar vergisine de tabi olacak. Otomobiller, motosikletler, minibüsler, otobüsler, uçaklar, helikopterler yine bu ek M T V'nin konusu olacak. Bu taşıtlardan ek M T V alınacak. Yine deniz araçlarına, yatlara motor taşıtlar vergisi yok. İkinci olarak çok merak edilen bir soru. Bu vergi ne zaman ödenecek? Kanun diyor ki şu anda mevcutta bir aracınız var ise on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle sicile kayıtlı bir taşıt varsa bu taşıta ilişkin iki bin yirmi üç yılının tüm M T V'si otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç birinci taksit, otuz Kasım iki bin yirmi üç ikinci taksit olmak üzere iki taksit halinde bölünerek ödenecek. Aslında bildiğimiz gibi ilk altı aylık, ikinci altı aylık taksitleri bu şekilde Ağustos ve Kasım'da tekrar ödemiş olacaksınız. Yeni bir vergi ödemiş olacaksınız. Bir nevi mükerrerlikte söz konusu açıkçası. Ancak eğer on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden sonra yeni satın alınan bir motorlu taşıt varsa bu motorlu taşıtın vergisi daha satın alırken ödeniyor. Aynı zamanda ek motorlu taşıtlar vergisi de ödenecek. Yani daha satın almada iki kere tüm yılın M T V'sini ödeyeceksiniz. Hatta daha iddialı bir şey söyleyelim. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bir araç satın aldınız diyelim. Bir gün için iki yıllık vergi ödemeniz gerekecek. Bu yılda pek adaletli değil açıkçası. Ama kanun düzenlemesi bu şekilde. Kanun düzenlemesinin anayasaya aykırı olduğu iddia edilebilir. Onu da ayrıca konuşmak gerekir. Peki verginin mükellefi kim?
Şu anda araç sicile kayıtlıysa kimin üzerine sicile kayıtlıysa gerçek kişi, tüzel kişi o ödeyecek. Yeni bir satın alma söz konusuysa da bu satın alan yeni sicile kayıt söz konusuysa yeni sicile kaydettiren gerçek ya da tüzel kişi bu verginin mükellefi olacak. Vergiyi ödemekle yükümlü olacak. Şimdi ben ödemezsem ne olur? Normalde motorlu taşıtlar vergisini ödememekten kaynaklı M T V kanununda hükümler var. Diyor ki kanun, bu ek M T V için de geçerlidir. Yani başkasına devir tescil yapamazsın, satamazsın. Dolayısıyla ciddi bir yaptırım söz konusu. Aynı şekilde işte hurdaya ayırma, sicilden silme gibi işlemleri de yapamıyorsunuz. Dolayısıyla bu ek M T V'yi ödemek zorunda kalabilirsiniz. E ödeyeyim, dava açayım, geri isteyeyim. Bunlar mümkün mü? Buna değineceğiz. Peki ek M T V'yi herkes mi ödemek durumunda? Hayır. Öncelikle motorlu taşıtlar vergisinin istisna olan kişileri burada da istisna. Bunlar nedir? Örneğin engelliler. Örneğin kamu kurumları. Örneğin elçilik, konsolosluk araçları için motor taşıtlar vergisi zaten ödenmiyordu. Ek M T V bakımından da yine istisna tutulmuş. Ayrıca vergi usul kanunu kapsamında mücbir sebep ilan edilen, depremden etkilenen illerde kayıtlı olan, aynı zamanda bir de Sivas'ın Gürün ilçesi var. on bir il artı Sivas'ın Gürün ilçesi. Buralarda kayıtlı olan araçlar bakımından M T V istisnası mevcut. Ayrıca bu kanunda özel istisnalar da tanımlanmış. Denmiş ki eğer depremde birinci derece yakını ya da eşini kaybeden bir kişi söz konusuysa bu motorlu taşıtlar vergisi ödemeyecek. Ya da bu kişi belirttiğimiz yerlerde taşıtı kayıtlı olmayabilir. Deprem illerinde taşıtı kayıtlı olmayabilir ama kendisinin evi yıkılmış olabilir. Ağır hasar görmüş olabilir, orta hasarlı olabilir. Bu durumda da yine vergiden istisna olacak. Yani bu motorlu ek motorlu taşıtlar vergisini ödemeyecek. Bir diğer istisna da taşıtın kendisi deprem anında orada olmuş ve hasar görmüş ise, taşıt kullanılamaz hale gelmişse bu durumda da yine o taşıt için doğal olarak motorlu taşıtlar vergisi de yine ek motorlu taşıtlar vergisi de ödenmeyecek. Gelelim en önemli kısmına. Bu ek motorlu taşıtlar vergisi anayasaya aykırı mı? Bunu ödeyelim mi? Ödersek iptalini isteyebilir miyiz? İadesini isteyebilir miyiz? Dava açabilir miyiz? Ödemezsek ne olur? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. iki bin üç yılında neredeyse birebir aynı şekilde tesis edilmiş bir kanun maddesi Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Çok açık bir şekilde anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle. Anayasanın ikinci, onuncu ve yetmiş üçüncü maddelerine aykırı olduğu gerekçesiyle. Aynı durumun burada da olduğunu düşünüyoruz. Anayasa Mahkemesi'ne nasıl gidebilir? Bir mecliste çıkan kanunu milletvekilleri işte veya Muhalefet partileri götürebilir. Bir de siz dava açıp burada somut norm denetimi dediğimiz bir yolla götürebilirsiniz. Davayı ödeme yapıp da açabilirsiniz. Ödeme yapmayıp da dava açabilirsiniz. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek? Konuyla ilgili yazılı olarak da soru cevap metnimizde yine sitede yer alacak. Mutlaka takip edin. Görüşmek üzere.